Sürekli katil oluyor.
Evet.
Evet, onda hile var.
Evet. Dört aydır bana geliyor, ben artık istemiyorum.
Bir tane çocuk daha vardı. Oynuyorduk beş el Doom, hatırlıyor musun?
He evet.
Katildi.
Ben ne diyecektim unuttum işte. Ben bir şey söylediğimde eğer söylemezsem ve konuşmaya devam ederseniz unutuyorum aga.
<laughs>
Yine konuşturmadınız ve unuttum. Ha şey diyecektim. Emre'nin söylediği doğru bu arada. Bir anda öyle son anda Miranda deyip öyle bir şey
evet.
Yo, ben Şey olduğum için verdim.
yok yani.
Ben imposter olduğum için verdim. Yoksa vermezdim. Baktım hazır oradan direkt verdim.
Hayır, sen,
Hayır, bok yoluna gidiyor.
Sen verdin okey. Oylayan diğer gerizekalılar kimdi?
Ben niye verdim? Çünkü Cem önünden gidiyordu, durup Cem'e suç atması tuhafıma gitti, verdim.
Selçuk'la Cem verdi. Ben direkt orada şeyi verdim. Ha, imposter'ım belki araya biri kaynar. Hani gaza getireyim belki biri verir diye dedim. Yemedi kimse.
Ben var ya bu Eray'dan hiç şüphelenmedim. Beni iki üç kere kesmedi.
Sanırım. dokuz kişiyiz.
Evet.
Heh, geldi mi?
Geldi geldi.
Bak,
Konuşuyoruz ya lan.
O ne saçma bir şey
Sen hep susmuyorsun ki hiç.
Oğlum gene dümen olursa yalnız yuh yani.
Doğru. Gene ben olsam artık ben söyleyeyim direkt beni öldürün.
Sen misin?
Ya.
Hayır.
Ya yine şeyim ben. Chat. Bıhtı ya. Vallahi bıhtı. Nereye buna basıyorduk? Tamam hadi. Aa, buna tıklayamıyorum. Ha, buna sonra geri mi getirecektim? Nur sürekli maske yapıyorum. Yani sürekli dediğim haftada bir maske yapıyorum saçlarıma, o kadar. O bakım yapıyor yeterince zaten. Aha. Işığımız söndü. Açıldı. Nereye gitmeliyim? Buradayım. Burada bir tane daha. Ha, onun bir dakikası var. Bakayım kaç dakika olmuş. Tamam, on sekiz saniye beklenir burada. Etrafı kolaçan edeyim o sırada biri var mı yok mu? Yok. Kafeteryada.
Admin odasında buldum.
Oh be, sonunda dümen değil artık.
Evet.
<laughs>
Hiçbir infom yok. Aşağıda yaprak boşalttıktan sonra sabotaja uğradım. Kapılar kapandı. Bekledim orada.
Evet.
Ondan sonra yukarı çıkıp admin odasına gittim. Gördüğümde ölüydü.
La Vittoria benimle beraber elektrikteydi. Yani o çıkarken ben giriyordum.
Evet. Ben elektrikten
Ben, yalnızdım.
Ben
Kimseyi görmedim.
Kimse yoktu. Aşağı odadaydım.
Benim en son yanımda kim vardı? Sarı ve diğer rengi bilmiyorum.
Bir dakika, ben yanlış söyledim. Lavitoria değil. Lavitoria, Lavitoria beni ta en e, sol alt köşede öldürmedi. Görev yapıyordu. Elektrikte kim vardı ya çıkarken beni kim gördü elektrikte?
Kanka sen vardık, ben vardık. Ke- mıydı, Kesi miydi?
Biri daha vardı.
Ben elektrik odasındaydım bir ara.
Heh, Kesi.
Görevimi yaptım.
Ben de oradaydım.
Çıktım.
Sonra Upper Engine'e
Ben sabotajı kaldırdım en son orada.
Hat- hatta aynen.
Ondan sonra çıktım oradan.
Ben so- kameraya gittim.
Sonra-
Kesi geldi yanıma. Orada report
Evet evet elektrikten e, ben de kameraya gittim.
Kesiyi çöp boşaltırken gördüm bir tek.
Şüphemiz yok
O kadar.
Biz sağa hiç gitmedik.
Kesi
Yani.
Sonra kapı kapandı üstümüze.
E, Zaten çöpü boşalttıktan sonra elektriğe gittim. Oradan da kameraya çıktım ben.
Ee, başka var mı? Sen neredeydin Emre?
Ben-
Ben elektrikte görev yapıyordum. Kesi gördü. Sonra benzin doldurmaya gittim. Orada zaten report geldi.
Aha.
Dilara?
Elektrikte evet.
Cem'i gören var mı?
Dedim ya az önce elektrikten çıktım diye.
Ben elektrikte iki tane görev yaptım, gördüler.
Ha, duymadım pardon.
Biri gör, Lavitoria mı gördü?
Herkes elektrikteymiş da yine.
Ben gördüm kanka. Ben çıktım hatta oradan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. O zaman Yaman öldürüp işaretledim mi? Yaman ne yaptın yani?
Oo, güzel bir şey.
Yaman durdu durdu katil oldu.
Ben İlk defa ilkel ölmedim. Şaşkınım zaten.
Evet. Sebebi.
Bu da katil olduğun için mi acaba?
Ben, hayır, ben diyorum.
Çoğu kişi sol taraftaydı.
Ben-
Sağ tarafta
Kimse görmedi. Ya Yaman biraz daha ayrıntılı anlatsan aynen.
Ben aşağıda- Tamam bak, Ayrıntılı anlatayım. Kafeteryada görevlerimi yaptım. Admin odasına gittim. Uploadladım. Sonra en aşağıya indim. Yaprakları boşalttım. Yaprakları boşaltır boşaltmaz kapılar üstüme kapandı. Orada biraz oyalanmak zorunda kaldım.
Hangi odadaydım dedin?
Yine en aşağıdaki oda. Yaprak boşaltılan oda var ya sabotajda.
Evet.
Oradaydım. Sonra üzerime kapılar kapandı. Orada sıkıştım. Ardından yeniden yukarı doğru çıkıyordum. Admin odasının birazcık ilerisinde, girişinin ilerisinde gördüm ölü bir şekilde dümeni.
Gizem.
En son yanımda eminim ki sarı vardı. Sarıyı gördüm. Ama başka yanımda biri daha vardı. Onları görmedim.
Sarıyı
Kapılar üstü.
Sarı soldaydı.
nerede gördün?
Sarı soldaydı.
En aşağıda.
bir kere.
Abi bilmiyorum.
En aşağıda nerede?
Ben söylüyorum.
Sarı işte diyor. Benzin deposunun orada diyor.
E ben yapraklarımı döktüm sanırım. Ondan sonra elektriğe gittim. Elektrikten kameraya çıktım işte. Görmüş olabilirim.
Bak bence skip verelim. Tamam mı?
Evet.
Bir dahaki el görürüz.
Ay, tamam öyle olsun o zaman.
Yaman katilsin.
Değilim.
Eksilmektense skip vermek daha mantıklı.
Bilmiyorum abi herkes sol taraftaydı. Beni herkes sol tarafta gördü de anlamadım.
Hmm. Evet artık bunu verebiliriz. Aha, oraya doğru kim gitmişti ya? Oraya doğru giden birini görmüştüm. Kissy, La Vittoria. Buraya biri kaçmış olabilir mi? Kaçmamış. Sağa da biri gelmedi. Yukarıdan Kissy gelmişti. Selçuk vardı burada.
Hmm. Ne yapıyor bunlar birlikte ya? Ben yine en aşağılarda kesin öleceğim. Tamam, şimdi nereye? Orada önemli bir görev var chat. Onu yapana kadar biri ölür mü sizce? Bu kadar. Önemli dediğimiz de buymuş. Alo mu? Ne cesedi? Lan! Görmedim, durun. Hemen bulacağım.
Admin odasında buldum.
Hı.
Kameradan izlerken en son e, Dilara Dum'la admin odasındaydı ama bilmiyorum. O sıra mı?
Evet.
Yaman katil.
Öldü.
Yaman piçi katil.
Lan ben senin yanında geziyorum.
Beni kovalıyor piç.
Öldürsem zaten öldürürüm.
Öldürecek beni.
Lan öldürsem öldürürüm zaten.
<laughs>
Yanında dolaşıyorum ki katil değilim diye.
Yakalayamadı. Kaçtı
Bir şey
Lan
bu
söyleyeceğim.
katil. Lan iki kere yakaladım.
Elektriğin oradaydım. Adam elektriğin orada ölmüştü. Ben görmemişim. Chat söyledi şu anda. Chat spam atmış zaten.
Sen elektriğin oradan üste mi çıktın?
Bir saniye.
Öyle hatırlıyorum.
Kesi veya Selçuk olduğuna inanıyorum. Çünkü birisi şeyi çalıştırdı.
Ne?
Sabotajı çalıştırdı.
Ne?
Selçuk ve Kesi
Ne?
Sabotajı biz kapattık.
oradaydı.
Biz kapattık.
Sabotajı biz kapattık.
İkimiz kapattık.
Tamam ama ikiniz aynı anda nasıl kapatıyorsunuz? Ya ikiniz aynı anda orada değildiniz ki.
Karşılıklı el
Karşılıklı
Ha o, o
tutuyoruz.
oluyor.
Tek başına, evet
muydu? Ha tamam, okey o
Evet.
tek başına.
zaman. Tamam okey o zaman. Ben bilmiyorum o yüzden.
Bok yoluna gidiyorduk yine. Şöyle, evet sabotaj oldu.
Aynen ha. Olan bize oluyor.
Biz ikimiz aynı şey, ben ilk önce geldim. O hemen geldi ardımdan. İkimiz kapattık. Sonra da sen geldin zaten. Tek kişi kapatılmıyor. Bu arada ben kamerada izlerken Dilara'yı Dum'la admin odasında gördüm ve Dilara'yı admin odasında ölü buldum. Yani bu
Ben
Ben
benim infom.
Kesi'den eminim ama hiçbir şekilde kanıtım yok ya. Çok üzücü.
<laughs>
Hiç kanıtım yok yani ama eminim ya.
Nasıl eminsin o zaman?
Bu en son geçen elde sarı yanımdaydı ya, eminim ya.
Kamerada kameradan biri
Ben şöyle Dum, e, kamerada seni e, admin odasında ikinizi gördüm ama öldürdüğünü görmedim. Bir ara bakmadım, üste doğru çıktım. S- E, Miranda'yla e, iki kişi daha vardı orada. Kimdi? Yaman mı vardı? Cem mi vardı?
Yaman, ben,
İki, ya,
Ben Cem'deydim.
Kübra üçümüz bir aradaydık.
evet, o zaman ad, şey Dum diye şüpheleniyorum. Çünkü en son admin odasında Dum vardı. Dum nereden geldin?
Bunu açıkla.
Ne yaptın?
Alttan geldim. Elektrik bağlama görevini yapıyordum orada admin odasında. Dilara gelince hatta Dilara'dan korktum. Sen biri kameradan izliyor diye bilerek kameranın altında durdum.
Ondan sonra Dilara Davlant görevi yapar gibi duruyordu orada. En son kameradaki izlerken ben de çıktım yukarı doğru. Ama bir ara kameranın ışığı söndü. Senden başka başkası baktı mı bilmiyorum. Ama kamera görsün diye kafeteryadan yukarı doğru çıktım. Ondan sonra oradan Weapon, oradan Weapon odasına doğru gittim.
Bak, Bak Yaman'la Doom katil bence. Kübra ile ben sanmıyorum. Yaman beni kovaladı iple.
Bak, Ben Kovalamadım.
La o seni var ya bak.
Bak anlatıyorum bak. Kovalamadım. Ben bilerek yanında dolaşıyorum ki beni öldürmesinler diye. Anladın mı?
Ha, ben seni dodge'ladım kaç kere.
Ben hayır dodge'lamadım.
Arada benim görevlerim
Ben öldürmek istesem öldürürdüm bin kere.
Ben Doom'a vereceğim.
Hatta Miranda da geldi karşımıza.
Doom'u en son gördüğüm için orada. Yap, yani yoksa iki kişi katil direkt ölü, yapacağız, anladınız mı?
Şey yapıyorum, gözlemlemeye çalışıyorum.
Winleyecekler.
O zaman Yaman mı Doom mu?
Kapılar-
Biri Yaman'dan şüpheleniyor.
Abi değilim vallahi
biri Doom'dan.
Yaman'ı bu kili Yaman almadı. Bu kili Yaman almadı. Eminim hep yanımdaydı.
aldı.
Zaten hayır.
Doom aldı bence. Ne?
Kapılar kapandığında senle ben storage'de baş başa kaldık. Seni öldürsem orada öldürürdüm. Yaman yukarı çıktı admin odasında kill bulduğumu söyledi.
Ben mi?
İlk, ilk ölüden bahsediyorum.
Ben hatırlamıyorum ki.
Çöp döktüğün görev var ya.
Şu an en yakın kimse onu bence oylayalım.
Bence Doom en yakın. En son Dilara ile Doom'u gördüm.
oylayalım.
Sen Dilara beni ben diyorum işte ben elektrik bağlıyordum orada. Dilara odaya girdi. Sen kameradan ba- yani ya da sen değil de işte biri kameradan bakıyor diye rahat davrandım.
Ben-
Kameralar kapanmadan da yukarı doğru çıktım. Kameranın içindekini beni görmeme gibi bir ihtimali yok. Eğer ki şüphe
Hmm.
Doom katil olsa kamera önünde niye yapsın? Madem kameranın açılıp kapandığını biliyorsun.
Ka- yani kameranın açısında yapmam öyle bir şeyi.
Kameradan
Bir,
Ama karar
zaten
iki
vermeliyiz.
görmedim ölüp ölmediğini. Ben oraya en son Doom admin odasındaydı Dira- Dilara'yla.
Ha.
Hani dedim ki bir şey olmuş mudur diye direkt admin odasına gittim. Şey ölü buldum yani.
Dilara'ya soralım.
Ben çıkar ben
<laughs> Dilara.
Dilara sesi ben.
ben çıkarken
Ey ruh.
Reportu sen mi attın?
Ben Doom'a verdim.
ben çıkarken Dilara görev yapıyordu daha orada ve ben kamera açıkken çıktım oradan.
Ben Doom
Ben Kesi'ye verdim.
görmedim.
Ben de.
Ben de Doom'a verdim.
Ne alaka ya?
Doom ölsün.
Ben yani
Elenmeyeceksin zaten.
Eğlence.
Ne oldu? Kesi bir baskı hissettin sanki üzerinde.
<laughs> Kesi kasıldı.
Ha?
ben baskı hissetmedim. Bana verildiği için şaşırdım sadece.
<laughs> Hmm. Lan yolu bulamıyorum. Ay benim sesim açık. Nasıl yapılıyor bu ya? Ha.
Ya
<laughs> Garibim ya.
Evet ya, görev yapmayı bekliyorum bir saatten beri.
Nasıl ya?
Kanka Cem'le Yaman arka arkaya dolaşıyorlar. Göreve gelmediler ya.
Ben Korkumdan Cem'le geziyorum artık.
Nasıl ya?
Selçuk.
Kanka.
Kesiye niye oy vermedin?
Ya mal mısın? Son anda kesi dedi. Yoksa atacaktım. Bekliyorum birinin kesi demesini. Biri atacak ki ben peşine.
Ay anlamıştım ya.
Yetişemedim.
Tüh.
Hayır sen bir şey deyip at ben de atayım. Zaten kalabalığız, anladın mı?
Hayır, sen atsan zaten gitmeyecektin ki.
Ya bir de geldim, bir de geldim el görevini
Anlamıştım.
Seni bekliyordum.
yapacağım. Karşımda kırmızılı var. Yapar zannediyordum. Bir baktım bilerek yapmıyor.
Evet.
Kar-
E nasıl bitti şu anda?
Cem'le şey Cem'le Yaman birbirini kovalıyordu.
Dedim ya reis sana.
Ya bu Yaman'dan korkumdan bir bok yapamadım ben ya.
Özel görevler var, saniyeleri var diye.
Teker teker konuşsanıza sesleriniz karışıyor.
Voting- Voting time yüz yirmi saniye yapar mısınız?
O ne demek?
Tabii.
Ha bende değil zaten o da.
Uzun sürmesin mi diyorsun?
Abi çok uzun sürüyor, sıkılır izleyici.
Evet çok bir tık fazla sürüyor.
Tamam.
Hatta benim kilim vardı kesi. Tam Miranda çözecekken yapıştıracaktım. Oyun zaten bitecekti de. Kimse gelmedi.
Hazır biri yok.
Ya ben sen
Niye kimse gelmedi ki görev yapmaya?
Dilara yok şu an herhalde.
Geldi. Dilara okey misin?
Ben koşuyordum da bu Yaman beni kork- kovalayınca korkudan gidemedim o tarafa doğru, öldürecek beni diye.
Cem Yaman'dan kaçıyor.
Dodge'lamaya çalışıyorum, sağ sol yapıyorum falan.
Çıktı mı? Dilara mı çıktı? Nasıl ya?
Geldi, geldi.
Hayır, Discord'da.
Hayır, hayır, geldi burada burada.
Ha.
Dilara hala ölü.
Ben nasıl oynanması gerektiğini bilmiyorum ki. Aşıksın. Diğeri kimdi lan? Unuttum. Burada birini kıstırabilirim. Ulu orta yapmamalıyım. Ulu orta yapmamalıyım. Nasıl ya? Kim kimi öldürdü?
Ee, kill nerede alındı abi?
Şey elektrik odasında bulduk. Dilara'yla yan yanaydık biz. Aynı anda girdik.
Ee, ben de Lower'a giderken Sivilcem aşağı doğru gidiyordu.
Doom sen neredesin şu an?
Doğru.
Cem öldü kanka.
Ben şu an şeydeyim. Up, upper engineer. Şey, lower engineer'de.
Ee, Dümen temiz. Dümen benle beraberdi. Görev yapıyordu. Onun da bilgisini vereyim.
Doom yaptı.
Ben ben oradan geçerken elektrik kapısı kapalıydı.
Ya senden sonra kapandı.
Kanki sen ne görev yaptın kanka?
Atladın vente bir şeyler yaptın. Sen girdin en son elektriğin oraya.
Ben çöp boşaltıyordum.
Diğer taraftan
Solumdan girdin.
Öldürsem seni öldürürdüm. Üstümüze kapılar kapandı.
Evet zaten üstüme koştum. Ben kaçtım. Sağ sol yaptım.
Dodge mekanik.
Ya daha çöp dökerken dibindeydim.
Dilara'ya
Öldürsem orada öldürürdüm.
Abi dibimde falan değildin.
güveniyorum.
Aa.
Seni oyluyorum şu an. Kesi sen benim yanımdaydın. Ben katil olsaydım seni keserdim.
Evet.
İkimiz orada kilitli kaldık.
Ya, Ben sen niye bu, direkt bana yüklendin bu konuda?
Bana inan- inanıyorsan Doom'a oyla please. Çünkü benim üstüme bir oynadın, kalp krizi geçiriyordum o an.
Ben de senin yanındaydım, değildim diyorsun.
Kal bak kalp krizi geçiriyordum. Elim ayağıma dolandı. Sağ sol yaptım. Dojladım. Sonra zaten kapılar açıldı. Sen kaçtın, elektriğe gittin. Kesiyle biz kaldık. Oradaki kapılar kapandı. Sonra sen bir anda yok oldun niyeyse.
Dilara neyi dojladın bana anlat. Neyi dojladın?
Dilara'ya karşı savunma yapmak imkansız.
Dilara bu kadar katil olsa kendisi
Dilara'yı şöyle doğrulayabilirim. Ben elektrik sabotajını, Sabotajı
Vallahi böyle bir savunma yok yani.
Dilara kim demişti?
kaldırdıktan sonra Doom içeri girdi.
Doom mu demişti?
Ben sabotajı kaldırdım, Doom içeri girdi.
Nerede? Ben sabotaja hiç uğramadım.
Elektrik sabotajını.
Sen
Ya elektrik
Ben elektrikte gördüm dedi kız seni.
zaten hiç uğramadın çünkü sen katilsin.
Ben uğramadım o tarafa.
Lavito, Lavitoria sabotajı, e, light, e, light sabotajını çözdüğünü ben gördüm.
yok, Yok, elektrik kapandı diyor. Elektriği açtım.
He.
Elektriği açtıktan sonra çıktım. Doom içeri girdi.
Hayır, ben o tarafa uğramadım diyorum.
gittim. Kablo görevini yaptım. Kim girdi o zaman?
Sen şu an benim üstüme suç atıyorsun.
Darby sen mi girdin? Mor mavi ikinizden biriydi.
Dümen, o, benim bildiğim şudur.
Abi, bir şey diyeceğim.
Dümen'i tamamen savunuyorum ben. Dümen temiz.
Allah razı olsun. Ben de seni savunuyorum.
Şu an suç atma muç atma değil. Size diyorum ki arkadaşlar gözümün önünde sadece elektriğe o gitti ve sonra kapı kapandı.
on beş saniye.
Elektriğe gitmedim.
Sonra biz kesiyle kaldık.
Bir şey söyleyeceğim.
Doom öldürdü.
Elektriğe gitmedin.
Neredeydin Doom? Peki neredeydin
Elektrik
Hayır,
Tamam eleyelim,
elektriğe
kapılar şurada kapandı.
eleyelim. Eğer yalansa,
Lower engine'e
Eleyin abi, eleyin.
eğer yalansa Dilara'yı eleriz.
Yalan olduğunu nereden
Bunu nasıl
Ben skip attım.
anlayacaksın? Eject yazıyor.
anlayacağız ki? Bunu nasıl anlayacağız ki?
Evet.
Öyle bir şey yok ki abi.
Ben skip attım da.
Bilmiyorum. Öldük.
Ha o, o aa evet yalan olup olmadığını anlayamıyorduk. Doğru.
Reis güzel kazandı.
Lan Dilara.
Ne Dilara?
Dümene getirdiysen görürüm seni.
<laughs>
Görevlerim var.
Yalnız ben Dilara'nın savunmasını çok beğeniyorum.
Doğru ya. Ay pardon. Bu ne ya? Bu ne chat? Ha saklanma yerisi. Artık birini öldürmeliyim.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Canlı şahitlik ettik sanırım.
Ne oldu?
Kübra önümde ben ya.
Ne? Ne oldu?
Ben de mi girdi?
Kübra ben
Şey görmedim.
Ben yayını açacağım ya. Yayını açacağım. Klip alsın bunu içeri lütfen. Lütfen biri klip alsın orayı.
Abi ben gördüm bir de inanılmaz.
Görmedim.
Görmedin mi?
Lütfen, lütfen klip alsın orayı lütfen.
Ee,
Ya, Kübra ya.
Kübra mı
Görmedim. Yemin ederim görmedim.
Dilara oylasana.
Lütfen ya.
Kübra sen de oyla bitsin.
Kime oylayayım?
Kübra Hanım kendi, kendinize verir misiniz?
Kendine.
Diğeri kim? Diyeceğim daha belli değil.
Kim değil abi, bitti oyun. Şeydi, Doom'du.
Ha.
Ne ya?
Evet.
Doom'muş değil mi? Bekle dur.
Ben de ben de.
Dum dum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Abi ama nasıl ayıktım seni Doom?
Dilara'ya karşı savunma imkansız.
Bir şey diyeceğim
Nasıl
Ben seni orada neden
size.
ama ayıktım seni?
öldürmedim ki? Ben seni orada neden öldürmedim?
Doom öyle bir şey yaptı ki kapılar kapandı.
Evet.
İçeride beni öldürdü. Peşimden Kesi geldi.
Hayır hayır.
İçeride üçümüz varız.
Doom zaten beni öldürmeye yeltendi. Hani şöyle bir sağ sol yaptı. Ben zaten çok korktum.
Hayır.
Kaçtım sağ sol yapıp.
Seni öldürmedim. Güvenini kazanmaya çalıştım orada.
Beni öldürmedin zaten ama hafif bir hamle yaptın bana doğru.
Üç kişi Dom elektriğe girdi diyor.
İşte şöyle yaptım.
Dom ben elektriğe girmedim diyor.
Evet evet orada dedim
Yalan söylüyor.
Yalan
ya.
Kanka elek
ağzına yuva yapmış.
Bir de yukarıda saklanıyor.
Hayır, elektriğe girdi mi görmediler. Kapı kapalıydı. Yok,
Ama
Kesi'nin
vente girdim kanka.
girdim girdim dedim sonra girmedim dedim.
geldiğini gördü, saklanmaya başladı.
Ben de dedim ki ilk başta
Evet ilk başta girdi sonra.